Ben tabii ki hazırım. Çok heyecanlı. Hadi gidelim. İtfaiye kamyonunda teker dönüyor. Dönüyor, dönüyor. İtfaiye kamyonunda teker dönüyor. Şehir boyunca. Hadi bir oyun oynayalım olur mu? Şu an kulaklarıma şöyle bir ses geliyor. duyuyorum. Şöyle. Uhu hu. Hadi söyleyelim. İtfaiye kamyonunda siren. Uhu hu. Uhu hu. hu. İtfaiye kamyonunda siren. Uhu hu. Şehir boyunca. Şu an kulaklarıma şöyle bir ses geliyor. Kamyonun ortamı hep foş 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 foş, foş foş foş, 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 foş. Kamyonun ortamı hep foş, foş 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 Şehir boyunca Şimdi kulaklarıma şöyle bir ses geliyor Aa, şöyle vik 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 Kamyonda silecekler vik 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 Kamyon Kamyonda silecekler Vik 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 Şehir boyunca <laughs> Kamyon da itfaiyeci der ki Sus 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 sus, sus, sus. Kamyon da itfaiyeci der ki Sus sus sus, sus. Şehir boyunca İtfaiye kamyonunda teker dönüyor, dönüyor, dönüyor. İtfaiye kamyonunda teker dönüyor. Şehir boyunca. <gülüyor> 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 Bu çok eğlenceliydi. Evet gerçekten öyleydi. Teşekkürler itfaiyeci bey. <laughs>